Salih?
Baba, yarın yük Ankara'ya mı?
Salih. Yok oğlum, Ankara'sı. Bursa'ya gidiyorum. Hoş bulduk.
Baba, yarın yük Ankara'ya mı?
Yok Salih, İzmir'e. Salih'im, hadi kalk oğlum. Bugün yük Ankara'ya hadi.
Ne? Ankara'ya mı?
Evet, hadi.
Hadi baba hadi. Dur, dur baba dur. Dur, dur, dur.
Ne oldu oğlum?
Dur baba dur.
Oğlum, Salih. Dur, Salih, Salih. Salih.
Asker abi, atam şurada mı yatıyor? Abi. Abi. Asker abi atam burada mı yatıyor?
Burada. Ne o elindeki?
Düzce toprağı. Öğretmenimiz söyledi. Atatürk'ün kabrine her ilden toprak konmuş. Ama o zamanlar Düzce il değilmiş.
Oğlum ama o zaman.
Doğrudur.
Atamın toprağı eksik olmasın diye getirdim. Atam şimdi rahat uyuyor değil mi?
Uyur. Uyur delikanlı. Gel.
Bu memleketin her karış toprağında senin sevdan var. Ruhun şad olsun.